C E. Sizlere dayımı göstereyim. Dayı görüşürüz.
Evet, bay bay bay.
Allah'a emanet.
Görüşürüz dayı, Allah'a emanet.
Allah Allah.
Şöyle köyümüzün farklı yerlerinden. Hey yavrum. Kampımız Zehra hocamızla beraber yollardayız. Arazide dedi ben alacağım. Önce tenteyi açmakla başlayayım değil mi? Tamam. Çadırı açmıyoruz. Şimdi kaplumbağa misali gelmeye çalışıyor. Arabada şekil ama. Geliyor kıvrıla kıvrıla yılan gibi. Şimdi yardım edecek. Açalım. Mikrofon vereyim mi sana da?
Gölge işte burası.
Açmayayım mı onu?
Gerek var mı gölge?
Rüzgardan.
Lan ne olacak, adam kaç günden beri dağda yaşıyor be. Mikrofon ne lan?
İyiyim, sen nasılsın? He? Takayım sana.
Mikrofon nasıl bir şey?
Konuşacağız. YouTube'a atacağım ya videoları hem.
Ya daha başlatmadın ama değil mi?
Yok, başlatacağım. Onları ben kesiyorum, biçiyorum. Şunu açalım. Oda, odamızı oluşturalım böyle. Onu diyorum. He? Bak esiyor yani.
Yapalım.
Mikrofon vereyim mi sana?
Nerede?
Muhabbet ede de yaparız. Öyle video çekiyormuş gibi düşünme.
Tamam. Ama çok ponçik bir şeyler ya.
Ya onu gözükmeyecek o.
Bak mikrofonlarına baksana adamın.
Hadi gel şunu açalım.
Hadi açalım.
Bana niye demedin ki ben böyle kafam iğrenç geldi?
Ya
Yo çok güzelsin. Kim demiş iğrenç geldiğini?
şunları açıyorsun.
Hangileri?
Şu cırtları. Heh. Şimdi alıyoruz bunu. Çocuklar.
Ufuk Gümüştaş diyor ki buralar benden sorulur. Ben yaparım bu işleri. Göreceğiz bakalım.
Gör ve öğren.
Tamam. Mangalı da sen yakıyorsun değil mi? Testereyi vereyim sana. Testeremiz, baltamız, her şeyimiz mevcut.
Bende de var.
Testere.
Testereye gerek yok. Balta var ya. Şimdi odunlarımız
Kızım onunla olmaz.
odunlarımız nerede?
Gel kızım bak şurada odun var. Şuradan.
Günah.
Ne kadar keseyim sana?
Onların hepsini kes ya.
Bak. Al odunumuz var. Senin için odun yapıyorum.
Odunlar oraya lazım.
Nereye lan? Tamam.
Sucuk ekmek yapacağız mı?
Tamam. Şu kapağı zarar ediyor ya. Bu var ya.
Ama o kapak ol emniyet.
He. Emniyette. Şu kalınlara girelim.
Dur bakayım.
Sen
Aslında olmasa da olur da.
şu mangala geçsen.
Dur bakayım.
Duydun mu?
Bayağı iyi lan.
Çok iyi, çok. Çok iyi.
Şarj durumuna ne kadar gider?
Yani geçen Ramazan'dan beri kullanıyorum. Lazım olduğu zaman.
Öyle küçük yapmana gerek yok. Böyle büyük büyük kes. Ben de alayım bundan ya.
Oda başı. Bak orada. Arabada mangal içinde.
Nerede?
Hemen onu yak.
Mangala şeyi şurada yakarız ya. Şunun içinde.
Nerede yakacağız?
Boşuna mangalı bulaştırmayalım.
Öyle mi diyorsun?
Ya sucuk yapacağız zaten.
Ama yanımızda olur ya.
E gerek yok. Duman bize niye gelsin?
Kaldırıyorum bunu.
Kaldır. Şimdi orayı yakalım. Ama sucuk ekmek için erken değil mi? Yapalım mı diyorsun?
Anca köz olur be. <coughs> Ya bu öksürük musallat oldu bana ya. Mesela burada bir beton yığını var. Olmasaydı çok iyiydi fakat ne oldu?
Olmasaydı çok iyiydi. Olmasaydı derdimiz söyler miydi Ferdi abimiz?
Evet, odunlarımız yanmaya başladı.
Al bakalım.
Su verenlerin çok olsun.
Amin cümlemiz.
Bardakları ziyan etmeyelim. Videoda her şey var. Ama en güzeli de bir maşallah alırız. O da kısa bir görüntü olsun. Ya gördün mü sen beni?
Ben de alacaktım ondan da bayağı pahalı ya. Lüzumsuz masraf etmeyelim dedim. Benim getir... Gerçekten getirdiklerim duruyormuş babam. Ben getirdim.
He, ben de şaşırdım ona şimdi.
İlk önce komple soysana da.
Soracağım da.
Yetişebiliyor musun baba?
Sevmiyorsun ya.
Hı.
Şeyi seviyor musun? Ok. Gerçek ok.
Yani canlı bir şey vurmadığın sürece severim.
İşte bu. Biz zaten canlı şeylere ateş etmek olmaz zaten.
Kelebeği vuruyorsun. Nasıl canlı? He, ediyorsun.
Ufuk ya, ben bu videoyu nasıl yapacağım ya? <laughs>
Nasıl yani? <laughs>
Ulan. Lan ne kadar zor oldu senden video çekmek.
Onu ben mi dedi? Kim dedi? Ben demedim.
Neyi? Kelebeği mi?
He.
E şimdi sen dedin ya.
Yok yok şeyi, o muhabbeti. Kadir mi? Kadir vardı.
Kadir, Onur. Öyle gittiydik. Dediniz ya hani.
İşte kelebeği vuramazsın muhabbeti.
Sonra Kadir dedi abi dedi saçmayla vurursun tekle vuramazsın dedi ya.
Aynen.
Sonra tekle de vurunca
Keşke öyle olmasaydı.
Övünmek, övün, övünmek gibisi olmasın da arkadaşlar, şeyim, nişancılığım da çok iyidir. Yani burada şu anda seni duymuyorlar Ufuk belki ama en azından senin konuştuğunu duyuyorlar. Ne dedin?
Keşke diyorum o muhabbet olmasaydı daha iyi.
Hangi muhabbet? Kelebekler güzeldir.
Enes arıyor.
İçim yanar yanar diyor.
Efendim?
Ya kebapçı Ufuk Gümüştaş. Ufuk, buranın ismi neydi? Arkadaşlar meşhur Beyoğlu burası. Yani tamamen yeşillik, yeşillik, orman, ağaçlar. Harika bir yer.
Şuraya bağlasana hemen.
Şöyle bir tam tur attık.
Hemen şuraya bağlasana.
Şöyle. Gördüğün gibi tamamen İslami usullere göre ekmeğe bıçak değdirmiyor ustamız. Şişi de çekiyor kebapçı Celal.
Evet bu iş tamam. Bak.
Ağzını... Evet birader, bayram tatilimizde bu Kartepe'de bana aslında sucuk ekmek borcumuz vardı ama olsun.
Niye çatal getirdiniz ki?
Köyde de yapılıyor sucuk ekmek daha güzel.
Değil mi?
Çaylar.
Evet, çaylarımız geldi bak. Oo, aslan gidiyor oraya doğru.
Bırak. Ben yapayım.
Olur o zaman. Çayımı Şeker.
Bak sen.
Hadi bakayım.
Buraya atayım.
Ters atıyorsun ama olsun. Hadi bakayım.
Atabilirim ya.
At bakayım. Oo, harika.
Buraya salla.
Evet. Sana geliyorum. Sana geliyorum. Ne haber? En büyük kızım benim. Sana ne haber? Uç bakayım. Vay sizi Zeynalar sizi. Siz Zeyna'yı bilmezsiniz tabi.
Baba beni de çeksene.
Çekiyorum. O...
Aynen, çünkü ben
Bu bebişler burada ne yapıyor ya?
<laughs>
Fıstık ne haber?
İyiyim.
Babaya selam söyle buradan. Bay bay yap.
Bye bye.
aslında biraz sakinleştim.
Kankalar. Kankalar Yusuf Ali. Evet kankalar. Muhabbetiniz bol olsun. Videoyu sizden sonlandırıyorum, tamam mı? Bizleri görmek istiyorsalar beğenip yorum yazsınlar. Evet, hoşça kalın. Pişt. C E.
Bay bay.